Evet hocam.
Evet, bize bir hanımefendi geldiğinde e, kronik böbrek yetmezliğinden dolayı gelmişti. Fakat A L T A S T'si o kadar yüksek ki diğerleri karaciğeri adeta çamur gibi olmuş. Ben dedim karaciğer problem değil.
Hı hı.
Eğer ki kronik böbrek yetmezliği kimyasal ilaç kullanmaktan dolayı büzülmüş, küçülmüş, deform olmuşsa ona yapacak bir şey yok. Fakat iltihap, taş, kum, kisten dolayı ise problem değil, tedavi ederiz dedim.
Hı hı.
Bu vatandaşımız A S T'si üç yüz kırk altı gördüğünüz gibi, A L T'si yüz yirmi dört.
Hı hı. Evet.
Evet, bu ürünleri kullandıktan tam iki ay sonra A S T'si on bir, A L T'si dokuz.
İki ay sonra.
Evet, iki ay sonra. Yani çamur gibi olan karaciğer tertemiz olmuş, içerisinde hiçbir pislik yok.
Hı hı.
Yani doktorları da şaşırmış. Ne yaptınız Hürriyet Hanım? Nasıl oldu <laughs> bu gelişme? O da iksir, tonik, aloe vera jel deyince, ha, devam edin, çok güzel, devam edin.
Devam edin diyor. Doktorlarımız devam edin diyor.
Tabii tabii, çünkü gelişme mükemmel. Herhangi bir yan tesiri yok. Tansiyonu, kolesterolü, karaciğer değerleri, A L T, A S T değerleri düzelmiş. Yani mükemmel.
Hı hı.
Kronik böbrek yetmezliğinden gelmişti bize. Ee, böbrek değerleri de düzeldi. Neden devam etmesin? Yani yavaş yavaş zamanla ne olacak? Birkaç ay daha kullandığı zaman diyalizden kurtulacak zamanla.
Hı hı.
Evet. Böbrek yetm- e, beyin kanaması da herhangi bir darbe sonucu, ağır bir darbe, yaralanma sonucu e, olan beyin kanamaları, mesela bir damla damlasa dahi beyinde kanama sonucu kişi felç olabilir.
Evet hocam. Hı hı.
Bu gibi durumlarda ne yapmak gerekir? Ginkgo biloba, şu gördüğünüz bitkiyi mabed ağacı denir Türkçe karşılığı. Dünyada beyne benzediği için yaprağı beyin gibidir. <laughs> Evet, şekli e, yaprakları kuruduğu için gözükmüyor.
Beyne benziyor değil mi hocam? <laughs>
Bunun birleşimindeki ginkgoloid denen etken madde ne yapıyor? Kanın pıhtılaşma katsayısını düşürüyor. Yani trombozitler e, frenlenmezse kanın pıhtılaşma katsayısı yavaş yavaş trombozitler birbiriyle yapışarak pıhtı oluşur. Pıhtı da e, beyin kanamasına, kalp krizine vesaire tetikler. Bunun birleşimindeki ginkgoloid denen etken madde kanın pıhtılaşma katsayısını düşürüyor.
Hı hı.
Ne demek? Kan sulandırıcı gibi, fakat kimyasal madde kan sulandırıcı karaciğere, böbreğe, dala, beyne, bütün organlara zarar verirken kimyasal ilaç, bunun hiçbir yan etkisi yok.
Kimyasal ilaçlar sadece kan sulandırmıyor, damarların iç yüzeyindeki lipidi çok önemli maddeyi de çözüyor.
Hı hı.
Bu nedenle
Hocam hemen ona e, tekrar değinelim. E, örneğin e, bizi izleyen kalp hastaları, e, kalp hastası, şeker hastası, kolesterol hastası insanlar var.
Ginkgo ile ilgili bir örnek vereyim. otuz altı klinikte toplam on bin sekiz yüz on beş Alzheimer, Demans yani bunama, erken bunama, bunama gibi rahatsızlıkları olan on bin sekiz yüz on beş hasta üzerinde otuz altı klinikte Avrupa, Amerika ve Asya'da büyük üniversiteden kliniğinde tedavi denemeleri yapılmış, hastalar tedavi edilmiştir.
Alzheimer. Hı hı.
Bizim de öyle çok ağır bir hastamız vardı. E, ameliyat edilmemesi gerektiği halde şah damarındaki tıkanma nedeniyle yanlışlıkla ameliyat etmişler. Ameliyat edilmez. Şah damarı ameliyat olursa buradaki pıhtı tedavi edeceğiz derken ne oldu? Pıhtı beyne kaçar, felç olur. Yanlışlıkla ameliyat etmişler. Ameliyat ettikten sonra vatandaş felç olduktan sonra modern tıp burada bitti, ne yaparsanız yapın demişler. Aa, bu da gitmiş bir muhtereme, o da tedavi eder demiş, parasını almış, hiçbir gelişme yok. Beni aradılar, dedim ki çok kolay. İksir, aloe vera jel, ginkgo <laughs> forte, sinirlot forte. Altı hafta kullandı, konuşamıyordu, hareket edemiyordu. İstek konuşmaya başladı, istek ve arzularını söyler hale geldi.
Konuşmaya başladım hocam. Başladı.
Yani öyle dört dört mükemmel değil de yani normal hazır kendini ifade eder hale geldi hamdolsun, yani düzeldi.
Kendini ifade edebiliyor.
Yine üniversitede süper öğrenciyken iş hayatına atıldıktan sonra çok yoğun tempoyla çalışma ve evdeki stres, hanımının dırdırından <laughs> dolayı vatandaşın elektrikleri atmış, şarteller birdenbire Alzheimer'a yakalanmış, bunamış. Yani süper bir zekaya sahipken çok yoğun tempolu çalışma ve evdeki sürekli gerilim adamcağızın beyni aniden Alzheimer'a yakalanmış. Hiç hiçbir şey fayda etmemiş.
İbrahim hocama bir şey özür dilerim.
<laughs> Ha, şunu söyleyeyim de bir saniye. Bu vatandaşımız altı hafta iksir, aloe vera jel, ginkgo forte, sinirlot forte, damar çayı, enfeksiyon çayı kullandı. Kimse anlamıyordu ne konuştu. Konuşuldu, anlaşılır hale geldi. altı haftada. Buyurun.
Hocam bir şey soracağım. Bu çok güzel bilgiler veriyorsunuz. İnsanları çok güzel aydınlatıyorsunuz. Bu konseptler diğer kanallarda da çok var, yapılıyor ama sizin bu bizim programımıza e, katıldığınız günden beri, ilk günden beri büyük öyle bir beğeni oldu, öyle bir fevkalade e, beğenildi ki bunu iletmemi istediler ve internette ben çok bakıyorum. Yani sizin şu andaki bizim programımızda başladığınız ilk günden e, yeni başladık çok şükür. E, şu an zaten zirvedeyiz. Bunu da biz biliyoruz. Yani sizin burada olduğunuz büyük bir katkısı var. Herkes size çok çok teşekkür ediyor.
Sağ olun, rica ederim.